Arkadaşlar şimdi kedi dillerimizi ıslatıyoruz. Dolaba girmesi için. Kremamız olmadan bunları dolaba atacağız. Biraz iyice kahvesini çeksin. Biraz da soğusun diye. Hepsi tamamlanınca krema yaparken geleceğiz. Arkadaşlar üç kaşık, üç yemek kaşığı şeker, dört tane de yumurta sarısı. Bunu benmari usulü şu an eritiyoruz. Şekerler iyice eriyecek. Yani orijinal tariflerinde şey herhalde, e, çiğ kullanıyorlar da.
Hı.
Yani en yakın, en güzel kıvamı, en yakın tat, bunu da karar kıldık biz. Eşimle ben. Yani bir gün dinlendirirseniz eğer çok daha iyi oluyor.
Evet.
Fıstık kreması da tavsiye ederim.
Fıstığı kremasını gerçekten deneyin. Çok ayrı bir dünyaya dönüşüyor. Tavsiyemizdir, değil mi şefim?
Evet.
Bu sefer yumurta kırmalarını koyamadık. Biraz.
Bir kaza oldu ufak.
Evet.
Bir de devam etmesin diye.
Evet, şef yeteneklerine leke sürülmesin diye.
Ya baktık yumurtalar bozukmuş.
Aynen, o yüzden tek elle değil de normal e, şekilde kırmayı bu <laughs> sefer tercih ettik.
O yüzden çok şey yapmadım.
Değil mi? Hadi. Kolay gelsin.
Arkadaşlar şeker tamamen eridi. Mikserle bayağı bir çırpacağız. Böyle beyaz bir kıvam alacak. Böyle uzayacak biraz. Onun için bu şöyle olacak.
sekiz yapabiliyor.
Gördüğünüz gibi. Yani böyle akacak biraz. Hafif koyulaşacak. Renginden de anladınız zaten. Şöyle yaparsam. Şimdi evet.
Geri kalan malzemeleri karıştıracağız herhalde.
Evet. Arkadaşlar burada peynirimizi
Yapabilirsin. Kaşıkla da yapabilirsin.
Abi lök diye çıkıyordu ama. Hı.
Oh. Peki.
Yani evet tamam.
Ne?
<laughs> Ya mascarpone'la yapmasanız da olur, yapsanız da olur.
<laughs> Tam bir soru soracak.
Yani biz orijinal tarifte tabii mascarpone olduğu için ekliyoruz. Yani az da bir kaç gram bu? iki yüz mü? Yani yüz seksen gram da labne ekleyeceğiz.
Yani mascarpone yoksa üç tane labne mi olması lazım tahmini?
Yani evet doğru.
üç tane bu boyutta yüz seksen gramlık labne alınırsa aynı kafaya gelir.
Evet. Kaç tane çıktığını da zaten en sonunda söyleyeceğiz. Bunları çırpacağız. Çırptıktan sonra bir de krema ekleyeceğiz.
Hı.
Burada yumurtamız soğuyor. En sonunda bunu koyacağız.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi yumurtamız soğudu. Yani kıvamı görüyorsunuz.
Biz mascarpone'la labneyi yapıp karıştırıp sonra krema da ekledik.
Üst, evet. Üstüne aynen krema ekledik.
Şimdi de yumurta şeker karışımı.
Cheddar koyduk aslında olur.
Tabii tabii. Yok, hardal koyduk ya da gizli tarif.
Aynen. Orijinal tarifi vermiyoruz.
<laughs>
Şimdi bunu karıştıracağız. Ondan sonra şey ekleyeceğiz.
Sonra
Fıstık kreması.
okey.
Fıstık kremamızı da
Oh.
gerçekten çok iyi yani.
Rengi efsane.
Tadı daha efsane.
Aa, yoksa reklam mı aldık biz? <laughs>
Aynen.
Nerede arkadaşlar?
Vallahi reklam olsa bu kadar şey yapmayız herhalde yani.
Gerçekten reklam olsa bu kadar sevmeyiz bence. Biz yani Dubai çikolatası furyasında biz bunu tiramisu'ya da katalım diye düşünmüştük zaten.
Evet.
Ve müthiş bir tad olmuştu yani.
Yani dilediğinize göre isterseniz hepsini şey yapın, isterseniz yarısını koyun. Ben birazcık bırakacağım.
Arkadaşlar yarısından çoğunu koyduk demişti Anıl Usta ama biraz...
Ama gerçekten çok güzel ya. Yani yemeyen var mıdır bilmiyorum ama çok çok güzel.
<laughs> Tamam tamam, reklam değil.
Evet, karışımımız da hazır bu arada. Direkt e, şeyimizin üstüne dökeceğiz.
Kapların üstüne kedi dillerini.
Kelebelerin üstüne dökeceğiz. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Hadi bakalım. Siz hepsini katın yani. Boşuna azını mazını ayarlamaya çalışmayın.
Şunu bir var ya. Videoda olmasak şunu içeride. Arkadaşlar şimdi bir tanesini şöyle biraz damlayacak ama bir kepçe <clears throat> koyuyoruz.
Büyük bir kepçe. Biraz pis çalışıyoruz.
Yani isterseniz daha çok koyun siz nasıl istiyorsanız.
Bir buçuk mu? Ya ortalama yarısına geldik yani.
Aynen. Ondan sonra biz bir kere daha koyuyoruz.
Sonra üstüne bir daha koyacak mıyız? Krema karışımından.
Bunun üstüne mi?
Hı hı.
Tabii ki.
Tamam.
Sonra tekrar bir krema.
Oh.
Bunun da üstüne kakao serpeceğiz.
Bu iş bitecek.
Ve dolaba girecek. Sonra mide.
Sonra mideye gidecek. Ay, hadi bakalım.
Evet. Kazalarım.
En çok yaşandığı andayız.
Ya ama bunda çok az kalmış. Yani oraya hem bitti mesela.
Hmm. İyi, onu bölüştürürüz. Bu arada arkadaşlar sekiz kap olarak çıktığımız yolda altı kap olarak devam ediyoruz. Değil mi? İki tane aramızdan ayrılan arkadaşlar oldu. Çünkü e, krema karışımı yetmedi.
Evet. Ya biraz da bol yemek istiyoruz o kremayı.
Evet, yani bir kişiden, yani bir buçuk kişilik bence yaptığımız şey ama biz tabii on saniyede yiyoruz, o ayrı konu.
İlk yaptığımda her yer kakaoydu <laughs> diyecektim birazcık. <laughs>
Tecrübe. Ama onda yani burası bayağı fazlaydı.
Yok yok, bayağı fazlaydı. O, o kadar olur yani bundan. Sıkıntı yok.
Ama gerçekten var ya. Çok güzel ya. Yani bir yerimiz olsa net bunu bayağı satarız yani.
Hayaller, hayatlar. <laughs>
Ve bitti.
Of, elinde tadı geçti, güzel.
E ne yapayım?
Ne yapayım? <laughs>
Tiramisular birazcık yoruldu. O yüzden dinlenecekler bugün.
Hadi iyi geceler tiramisucuklar. Midemizde görüşmek üzere.
Aa, olur. Bir gün sonra.
<laughs> Ya bir saat sonra diyebilir miyiz?
Ya güzel ya gerçekten. Ama bir gün beklese tabii daha çok şey olur da.
Daha güzel olur. Hadi bakalım tadım testi.
Şimdi Bismillah diyoruz.
Şimdi en sevdiğim kısma geçiyoruz.
Tadım yapacağım. Ya biraz böyle sıvı ama yarın daha da toparlayacaktır.
Eminim.
Yiyorum.
Hadi bakalım.
Güzel ya yani. Çok iyi. <laughs>
Hep aynı tepki veriyorsun. <laughs> Yiyip güzel ya.
Ben fıstık fıstık tadı vallahi çok geliyor. Bir de çok hafif. Ya ben çok beğendim bunu.
on üzerinden
on üzerinden on bir veriyorum.
on bir. Oo.
Evet. Benim şansım kötü.
Ellerine kollarına sağlık reis.
Afiyet olsun.
O zaman güzel bir akşam diliyorsa siz günün hangi saatinde izlerseniz onu bilemeyiz. Hadi görüşürüz.